You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. World Soccer Champs Alt Turu kariyerine devam ediyorum. Gençler, ee, bu sezona daha başlamadık. Bu videoda çok seri bir şekilde iyi oyuncularımı satacağım. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Geçen sene biz şampiyon olduk mu ya? Olduk galiba, değil mi? Bakalım şöyle bir kupalarımıza bizim bir. Takımlar Süper Lig, Karabük. Oo. Ha, Süper olmuş. Okey, bir dakika. Arkadaşlar şimdi elimizdeki iyi oyuncularımızı satacağız. Çok para eden oyuncularımızı satacağız. Yorumlarınızı okuyorum burada gençler. Yorumlarınızı okumuyorum değil. Ondan sonra arkadaşlar Can Esendemir. Kaç yaşına gelmiş Can? yirmi dokuz yaşına gelmiş. seksen altı potansiyel. otuz dokuz milyon. Can'ı satacağım arkadaşlar. Ondan sonra Doğukan Işık yirmi beş yaşında. Doğukan biraz daha oynar diye düşünüyorum. Doğukan'ı satmayacağım. otuz beş milyonluk. Kalsın. yirmi yaşında Balestri seksen iki potansiyelde. Orta saha, onu da satmıyorum. O da kalsın. Daha yirmi yaşında. Şey nerede? İbrahim Kayan yirmi yedi yaşında. İbrahim'den beklediğimiz potansiyeli alamadık arkadaşlar. Baya baya düştü. E, değeri dokuz nokta yediye kadar düştü. Fırlar gider dedim ama fırlamadı. Can'ı bir satalım hemen. Can'ı satalım. otuz beş milyonu ayaksız Can'ı sattık arkadaşlar. Okey, altmış milyon paramız var şimdi orada. altmış milyon iş yapar mıyız? Yoksa birkaç şey daha satalım mı? Hursit sen ne yapıyorsun lan? otuz beş milyon. Geç şimdi şöyle bir. Şimdi Doğukan neydi? Sattığımız oyuncu neydi? Can Esendemir. Orta saha mıydı? Defansı değil mi? Evet. Balestri sen gelsin oğlum. Sen niye oynamıyorsun burada? Bebeğim. Seni alalım. Okey. Şimdi transfer pazarına bir gidelim. Satın al. seksen seksen beş. Kimse yok. Orta sahada iki kişi var. seksen seksen beşlik. Net. Hmm, hmm, hmm. Bizim işimize gelmez onlar ya. yirmi bir yaşında Thomas, şu Manchester United potansiyel yetmiş altı. Güzel adammış aslında. Kötü değil. Defans oyuncusu. Orta sahaya bakıyorum. on dokuz yaşında P S V'li bir adam var. on dört milyon yetmiş sekiz orta saha Bigman. Bigman alayım mı? on sekiz milyon buna vereyim mi? Bigman, orta saham çok var benim ya. Bir dakika. Benim orta saham idare edebilecek şekilde var diye düşünüyorum. Garcia var abi. Işık, Garcia burada forvet de oynuyor. Doğukan Işık var. Dolesek var. Bar-, şu anki orta saldırı mükemmel bence. Uzay yani arkadaşlar. Şu orta saha ve yedekleri de onların çok iyiler. Yani idare eder yedeklerimiz de var. E, Forvet'te zaten e, Murat Çimen Reis var. Çok gol atıyor. yetmiş sekiz gol olmasına rağmen çok gol atıyor. Saçma transfer yapmak istemiyorum. Hatta var ya, antrenman şeyini mi yükselsem lan? yirmi sekiz milyona. Hı?
Potansiyelleri daha da artsın. Ne diyorsunuz? Bunlar değişmiyor zaten. Şunların iki artıyor. Ferhat Yayla'nın falan potansiyeli yetmiş dokuz. Ferhat'ınki doksan bir. Yeni aldığım oyuncunun potansiyeli arkadaşlar. Aryan Goning, bunu aldım değil mi ben? Yok almadım lan, pardon. Ha, geçen yıl aldım. Defans oyuncusu seksen iki doksan dört. Evet abi, defa, bence orta saha almamıza gerek yok. Ee, alırsam forvet alırım. Can. Forvetlerim de çok iyi lan benim. Gerçekten çok iyi forvetlerim var. Tamam, transfersini kaldır. Kimler var? Dünya yıldızı olan var mı? Pomar. Of, alayım otuz altı milyona. Bizi taşır. yirmi yedi yaşında, seksen üç. Para var oğlum. Para var lan. otuz yaşında, yirmi bir yaşında. Evet. En P S V. Gel lan, alıyorum seni. Para var oğlum. Ver. Gelir mi ki? Hmm. Biz olduğumuz için kabul etmiyor galiba. kırk altı milyon değil de kırk milyon desek. Gelmezsen gelme. Köpek herif. Okey. Sıkıntı yok. seksen üç. Bir tık geri gelsene be. Buradakiler kaç yaşında? yirmilik var mı? Geri gel. Yaş. yirmi iki yaş altı. seksen. Ya, kimse çıkmadı. seksen seksen beş. Bir de Inter'li bu psikopat var. Forvet. Fada. Hmm, hayır almayacağım. Hmm, defans var mı? Ay, Lindbergh otuz iki milyon seksen beşlik. Ya gelmiyorlar ki bize kardeş. Al kırk milyon, kırk iki milyon euro veriyorum. Wow! Mükemmel bir adam aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an o defansın yerine. Bak bu güzel oldu. Lindbergh seksen beşlik adam aldık arkadaşlar. Bir tane daha şöyle seksen üzeri defans alayım mı? Yani taş olsun defans, anladınız mı? Madem Şampiyonlar Ligi'ni istiyoruz. Defans seksen seksen beş. Transfer sitesinde var mı adam? yirmi yedi yaşında. Yok, onu istemiyorum. Transfer sitesini kaldır. yirmi iki yaş altı. Susu var. Real Sociedad otuz bir milyon. yirmi bir milyon. Mavario. Hmm. İnternasyonel. Gel abi. Aa, param bitti mi? Lan doğru, ben para yedim ki ya. Ben ne yapıyorum abi? Okey, tamam. Şimdi transfer sat. Neler gelmiş teklif? Hurşit'e teklif gelmiş. Onlar iş görmez. Orta sahadan Doğukan Işık'ı satsam mı arkadaşlar? Defans almak istiyorum ya. Orta sahalarım gerçekten çok iyi çünkü. Şuraya bir tane daha sağlam forvet, o, o defans koymak istiyorum. Neyse bir ilerleyelim böyle. Bakalım neler, nasıl gideceğiz, neler yapacağız. Ona bir göz atalım. Ondan sonra işimize bakalım. İlk maçı yendik mi? Tamam bak, gol yemememiz bizim için çok önemli. Güzel. Okey. Let's go. Sonra kardeşim. Gol yememiz çok önemli. Gol yemeyelim de ne olursa olsun. Manchester United Chelsea.
Devam. Aa, bir tane güzel kaleci alsam ya lan. Böyle çok sağlam. Yani kaleciler okey de çok da tat vermiyor ya bana sanki. Bir seksenlik kaleci yok mudur ya? Şöyle tecrübeli. Çok da pahalı olacağını düşünmüyorum kalecilerin. seksen seksen beş. Kim var? Hmm, kötü. otuz milyon, yirmi milyon. Bak şunlar güzelmiş. Barcelona'nın kalecisi. Uğurcan Çakır otuz dört yaşına gelmiş. Uğurcancık. Altay Bayındır otuz iki yaşında. Altay hmm, gelmez ki bize. Gelmez diye düşünüyorum. Benim kalecim yetmiş altılık falan mıydı? Ona bakmam lazım. Saçma yetmiş altı. Diğer kalecim de yirmi dört yaşına geldi, yetmiş sekiz. Evet, kalecim çok mükemmel değil mi ya? Sanki. Bir tık sanki kaleci transferi yapmamız lazım gibi arkadaşlar. Dimitrov Simonov gol attı. bir bir. Berabere kaldık. Güven Yalçın Beşiktaş'ı berabere kaldık ya. Okey. Önemli olan Şampiyonlar Ligi. Bak yedek forvetim de yok ya. Hmm, Doğukan Işık seksen dörde kadar çıktı ya lan. Yani orta sahaya toparlayacağız, bu işi yapacağız. Forvetimiz do, e, şeye neydi? Murat Çimen'e güveniyoruz. dört sıfır Altınordu güzel. Daha sonra arkadaşlar bundan sonra büyük ihtimalle de milli takım kariyeri başlayıp tabi ondan sonra hani bir takım teklif gelecek bize, devam edeceğiz yine ama milli takım kariyeriyle başlayacağım. Bilginiz olsun. Devam. Yeni Malatya. Hayda. Eksiklerimiz var hala. Olmuyor böyle. Okey. Okey okey. Doğukan Işık. Takım yönetimi. seksen dört, Tordelli. yirmi bir yaşında. seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dört. doksan üç, doksan dokuz. Doğukan'a hiç kıyamıyorum ya. Arkadaşlar. Ya Doğukan'ı satıp. Vallahi Doğukan'a kıyamıyorum şu an. Bu Lindbergh çok iyi oldu bu arada. Okey, devam. Doğukan'ın çok özel bir yeri var bende ya. Yalnız gol de atamıyoruz. Romero gittikten sonra gol yollarında Murat Çimen çok iyiydi geçen sene. Bu sene biraz durak, duraksadı. Durgun başladı Murat Çimen. Derken Murat Çimen ağzımın üstüne vurdu ve Akhisar Belediye'yi sekiz tane attık arkadaşlar. Murat Çimen dört tane atmış. Teşekkür ederim Murat Çimen. İşte böyle. Böyle oynayacaksınız kardeşim. Güzel. Devam ki. Uşakspor. Murat Çimen. Devam oğlum, bir tane daha at Uşakspor ya. on iki şut var yalnız. Güzel. Baskı oynamamız çok iyi. Yapma. Yapma Simeno. Abi yedek forvetimiz yok. Benim forvet almam lazım. Hemen bir tane bakalım bir. Hemen bir tane arkadaşlar forvet bakıyoruz. altı sonuç.
O adam iyi gibi. Bu arada. Şu Pomar, Pomar çok dikkatimi çekti de Pomarcık gelmedi bize. Kulüp bir de çok az transfer bütçesi ayırıyor bize arkadaşlar. Yani birazcık daha fazla transfer bütçesi ayırsa bir geri gelsene. Tamam şöyle yapalım. Geri çık. Transfer. Satın al forvet dedik. yetmiş beş seksen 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 beş T. Bunlar pahalı, çok pahalı diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Yani yine yetmiş yetmiş beşten gideceğim. yetmiş dokuzluk adam almaya çalışacağım. Büyük ihtimal. Evet, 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 evet. Hiç tat vermiyorsunuz ya. Gerçi hiç tat alamıyorum şu an. on beş milyon. yetmiş dokuzluk bir adam var. on beş milyon. Abi green alalım ya. Bir dakika. Dayanıklılık doksan iki. Pas kırk beş. Pas çok kötü. Hız seksen bir. Baksana pa-, pas olacak abi adamda. O pas namına kırk beş pas mı olur ya? Pas kırk dokuz yine. Pas at. Abi en iyi bu adam ya Richard. Gel abi ya. Alacağım abi, alacağım. Ver parayı geç ya. Ye parayı ama. Yani yedek oyuncum olması lazım forvette. Madem Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyorsak. Değil mi arkadaşlar? İyi oldu bu adam. Richard geldiği gibi iki tane attı. Güzel oğlum. Çünkü yetmeyecek bize. Ee, bunlar sıkıntı olur. O adamın oynaması lazım. Altın Ordu, Adana. Adana, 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 Adana atsan ya. Nasıl bir şut çekmişiz koca maçta ya. Kupa maçı mıydı o? Galiba kupa maçıydı diye düşünüyorum. Evet. Keşke o kupa maçını takip etsek ve yedekleri oynatsak. İşte yapmıyoruz. Eyvallah. Yeni aldığımız oyuncu göz kamaştırıyor şu an. Güzel. İyi gidelim. Güzel gidelim. Oğlum biz Şampiyonlar Ligi'nde kalmadık mı lan? Nerede bu Şampiyonlar Ligi maçları? Başlamadım daha. Trabzon'la var. Ay maçı oynadım ya. Hiç halimde yoktu ama neyse oyuncuları görmüş oluruz biraz. Gönder gelsin hocam. Evet sonunda girdik. Bu nasıl gol oldu oğlum? <laughs> Güzel orta yapmışım. Caner Erkin ortası olmuş. Bir daha pozisyon.
Çok havadan vurdum ya. Çok havadan vurdum. Kötü vurdum yani. Daha iyi olabilirdi. Let's go hocam. Murat Çimen mi bu? Evet. Kaleci ne yapıyorsun? Kaleci niye öyle bir hata yapıyorsun kardeşim? Güzel. Devam edelim. Menemen Galatasaray'ı yeniyor. Pardon, Galatasaray Menemen'i yeniyor. Bu ne? O bu adam ölmüş lan. Oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar hemen bir an önce. Hadi bitsin maç. Kim o ya öyle? O orta sahalar üç birde. Orta sahalarım hepsi üç birde. Devam ki hocam. Yine atak bizde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine atak bizde. Devam et oğlum Murat Çimen. Devam et. Alamazlar sana. Alamaz oğlum. Abi ya kötü vuruyoruz. Neyse bunları oynadık ama yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle hatalar olmaması lazım bizde. Yapmamamız lazım bu hataları. Güzel. Lindeberg. Çok güzel oğlum. Aferin size. Ver girecek miyiz pozisyonu tekrar? Bitecek mi? Bitti. Bitti hocam. Güzel. İyi yendik. Güzel yendik. Tatlı yendik arkadaşlar. Tatlı yendik. Oğlum ben geçen sene kaçıncı oldum ya? Vallahi Şampiyonlar Ligi maçı bekliyorum ama. Evet, Şampiyonlar Ligi maçı. Abi grubumuzda Chelsea var. Vallahi grupta Chelsea var. Kim sakatlandı lan? Yapma oğlum ya. Bu dakikalarda değil. Gerçekten bu dakikalarda değil. Sana ihtiyacımız var bizim. Evet. Chelsea Altın Ordu. Arkadaşlar ciddi oynayacağız. Ee, oynayacağız. Maçı atlatmadım. Chelsea'de evinde oynuyoruz. Biraz sıkıntılı geçebilir. Haydi kral be. Bir pozisyona girelim. bir sıfır olsun bizim olsun kardeş. Haydi oğlum. Evet. Güzel. Ver bomboş. Ver bomboş, Murat Çimen atar kardeşim, atar. Murat. Atamıyordum Murat. Ne yapıyorsun kardeşim? Boş kale ya. Şuraya bakar mısın? Niye kötü vurdu ya orada? Neyse. Attık golü, boş ver. İşte o defans almamız bir tık iyi olmuş. Güzel. Uzaklaştırdın. Aferin oğlum. Aferin. Aferin İbrahim Kayan. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı bir sıfır. Chelsea çok bastıracak galiba. Kötü şut. Kötü şut. Devam ki oğlum. Taktik lan. Tam taktiğe basıyordum. Lanet gele ya. İşte bu kadar. İbrahim Kayan aldı. Gel abi şimdi.
Hadi gelin amanın. Hadi gelin. Hadi gelin. Bekliyorum sizi kardeş. Kardeşler bekliyorum. Hadi gelin. Hadi. Madem öyle. Böyle yapacağım. altı kişi olsun bak. <laughs> Kayın lan altına. Sikir. altı kişi olması lazım burada. altı. Top mu geçer oradan? Aferin oğlum. O bir puan, üç puan alacağız buradan. Bırakmayın sakın. Salmayın oğlum, salmayın. Gelsin bakalım kaç kişiyle gelecekler. Ama bu da bal ya. Güzel. Bak öyle aptal olursunuz işte. O üç puan alacağım Chelsea senden, alacağım. Yırt götünü, yırt. Alacağım üç puanı. Yapma, hayır kaleci. İbo. Ya bu çok basit gol ya. Kaydım da lan. Gerizekalılar ya. Of, son dakika ya. seksen dokuza kadar dayandık ya. Aptal aptallar ya. Ya son dakikada yedim arkadaşlar ya. Alınmaz ki ama ya. Üf, çok sinir oldum şu an ya. Menemen Spor çakma Fenerbahçe gibi olmuşsun kanka, ne yapıyorsun? Sinir bozdu ya şu an. otuz yedi milyon. Manchester United'dan Balestre'ye, orta sahamıza, çılgın orta sahamıza, yirmi bir yaşındaki orta sahamıza otuz yedi milyon teklif geldi. Satar mıyım sizce? Hayır. Satmam. Bak, çok ihtiyacım var ona. Dolaçek Show'da da, Doğukan Işık Show'da Adana'ya dört tane. Güzel. Güzel. Güzel kardeşlerim. Garcia gel oğlum. Diğer forvetim sakat mı hala benim? Simenov var. Diğer aldığım forvet kimdi? Apaliton nerede lo? Oo, sakat o. Garcia sen forvete çıktı o zaman. Sen forvette oynayabiliyorsun kardeşim. Orta sahaya bunu alalım. Garcia forvette devam etsin. Süper Lig Bursa'yı yememiz lazım ama. Levi Garcia takımı gemisini kurtaran kaptan. Birinciyiz. Kimle oynuyoruz arkadaşlar? Charlie, Belçika takımıyla oynuyoruz. Yeneriz herhalde be. Yine berabere kaldık bak. Oynasaydım keşke. Şampiyonlar Ligi maçlarını oynayalım biz ya. Biz bu iş şansı bırakmayalım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçlarını oynayacağız. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Ondan sonra da zaten ya Mustafa Muhammed ne çektin derken onlar bizden çekiyor. Valla beni Altınordu kariyeri sarıyor. Sıkılan arkadaşlarımız varsa abi hala niye devam ediyorsun diyen adamlar varsa ben sardığı için oynuyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha hedeflerimiz var. Lig kupasını aldık ama Şampiyonlar Ligi'ni almadık daha. Fenerbahçe bir sıfır yendi. İlk yenen takım bize yok. Yok yok yenildik. Yeni iş teklifleri var. Galatasaray, Fenerbahçe.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin teklif edil-, tekliflerini reddeden Tamer Dilek yoluna Altınordu'da devam ediyor ve maçı Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Hadi oğlum. Hadi Altınordu. Güveniyoruz sana kral. Güveniyoruz sana be. Sana güveniyorum. Pozisyona girseydik bir. Kale yapma bunu. Ya o nasıl hareketler abi? Adama çarptı amına. Bala bak ya. Bu kim? Akıllı oynayacağız. Golü atacağız arkadaşlar. Ah be kardeş ya. Of, ayarlayamadık şunu, gitti ya. Gergin dakikalar başladı benim için. Ne oluyor şimdi orada? Ne oluyor abi? Murat Çimen yaz oğlum. Eyvallah. Devam. Saçma bir gol yedim ya. Gerçekten Atletic Club sana puan kaybetmek istemiyorum bu arada kral. Müdahale mükemmeldi. Müdahale çok iyiydi. Evet abi, tertemiz ilerleyelim şimdi. Bomboş adamım. Doğukan. Çekil önümden be. Aptal, kim aldı o ayağından Doğukan'ın? Simonov almış. Ayağından aldı bak Doğukan'ın şimdi bak. Hop. <laughs> Ver lan topu dedi. Çat. Çok güzel şut. Aferin oğluma. Var mı yorulan neden çok? Oo, birazcık dole çek gel kardeşim. Hatta keskin çıksın. Bades'le devam etsin. Gelmeyin haldır uldur şerefsiz. Çok güzel be. Son anda Lindeberg. Ufacık dokundu orada. Son anda o harika müdahalesiyle. Devam et yeni transferim, devam et. Koşamıyorsun galiba. Ay çok çok uzattım. Of çok iyi oldu bu. Boşlukları değerlendirelim. Ee, neyse okey. üç puan elimize gelmişti orada ama. Bir son atak daha yok mu be? Yine mi berabere? Hayır onlara değil. Hayır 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 hayır. Hayır sakın. İzleme. İzleme. Çok güzel. Ateşli alevli şutlar. Meyve tabakları havadan döndü, güzel. Bize atak yok mu? Neyse üç puan üçle beraber arkadaşlar. Puan durumu ne oldu? Biz üç puandayız. Chelsea beş puanda. Atletik beş puanda. Ne yapacağız? Birine çakacağız. Üste çıkacağız. Yani olay bu.
Olay bu. Ne oluyor Kasımpaşa, hayırdır bize mi kaldırdınız kardeşim ya? Al. Al, ne olduğunu anlamadın değil mi? Biz yendik. Hani ne olduğunu düşünen varsa biz yendik arkadaşlar orada. <laughs> Evet. Appleton. Sonunda yavrum. Sonunda yavrum, sonunda. Sonunda kardeşim iyileştin yani. Potansiyeli var mı bakalım ona birazdan. Ki ben potansiyelsiz oyuncu almam diye düşünüyorum. Aa, ayıp oldu bu. Bu ayıp oldu ya. Bu ayıp oldu. Olmaz mı? doksan bire kadar çıkıyor. Yalnız abi Lindeberg doksan sekiz görüyor ya. Çok iyi adam almamış mıyım ya arkadaşlar? Çok iyi adam almışım ya. Evet arkadaşlar, bu maçı oynuyorum. Son maç yapalım bugünlük bu video için. Kim geliyor lan ta? Onlar mı geldi az önce? Evet. Ne yazık ki onlar geldi. Chelsea güçlü ya. Kaleci yine hata gol gol yeme olur mu? Aferin. Aferin Lindeberg. Aferin oğluma. Çok iyisin be. Çok iyisin kral. Çok iyisin sen. Gazı verelim. Ya kaleci yapma. Anayın. Kale. Kale. Kale, Allah belanı vermesin kale ya. Ya kendi evimde oynuyorum. Bu kadar baskı yemem normal değil benim ya. Doğukan Işık. Doğukan Işık. Ver pasını Doğukan Işık. Çakalım. Çakalım da kalecinin üstüne çakmayalım. Keşke bir daha ilerleyip çok saydım da olmadı. Olmadı. Neyse. Oradan çıkamazsın yavrum. Adamı yedirirler orada. Mahvederler adamı. Oradan çıkaman. Chelsea'den ya Chelsea'ye yenilmememiz lazım. Bak, yenilmememiz lazım. Beraber de okey. Ama yenilmememiz lazım. Yenerse uzar gider Chelsea abi. Ele çıkarlar şeyle. Atletico ile ele çıkarlar. Yine Türklere oyun yapmış olurlar. O yüzden ne yapacağız? O yüzden bomboş köşeye sallayacağız. bir bir Balestri golünü atıyor. Pas verecek sandı herkes ama Balestri kendini oynadı ve golünü attı kral. Devam ki yetmişten sonra taktiğimize döneceğiz. Ama şu an çok erken, kırk beşinci dakika. Chelsea haldır huldur pompake. Ver o topu İbrahim'cim. Evet, kapat abi önünü. Bakalım Balestri'ye kadar ne yapacak? Ya güzel, güzel. Aferin. Bir pozisyon daha versene bana be. Bir gireyim iki yapayım şunu. Bir pozisyon, işte bu. İşte bu. İşte bu. Doğukan Işık sende yavrum o. Gelsin o arkandaki, o arkandaki hiçbir şey yapan sana hiçbir şey. Hiçbir şey yapamazsın o. Kral sen de en iyisin bu oyunda. Ver pasını yavrum. Ee, bir tık ilerleyelim. Aç ortanı. Çaktın oğlum. Ya yapma be kral be. Balestri hatayı telafi mi edecek? Hoppala. Çekil önümden Allah aşkına. Sen kimsin? Murat Çimen mi bu? Ya niye önüme geçiyorsun? Murat Çimen golü atıyor. iki sıfır ke. Güzel oldu bu be. Güzel oldu işte böyle. İşte böyle. Chelsea'ye böyle çatır çatır koyar.
Neyse götümüz kalkmadan güzel. Abi öyle bir defans almışım ki müdahale etmiyorum bile yani. Adam kendi oynuyor. Anlıyor ya. Bu üç puan çok tatlı olacak arkadaşlar. Yenersek tabii. He, ne oldu? Ne oldu? Her şey Lindeberg'e kadar. Lindeberg. İsveçli yıldız oyuncu. Lindeberg. Bu kadar. Puan durumu göster bize kardeşim şimdi. altı puan, altı puan ve Chelsea beş puanda kalıyor ki. Başakşehir'e çakıyor ki. Başakşehir'e çakıyor ki arkadaşlar. Güzel ki. Devam ki. Bunları seviyoruz ki. Beşiktaş. Beşiktaş'a çakıyor muyuz acaba? Teşekkürler. Güven Yalçın. Ağzımıza sıçtın. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Charleroi maçımız var. Önemli bir maçımız var. Şampiyonlar Ligi'nde haldır huldur güldür güldür gidiyoruz. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Aklınızdan, gönlünüzden, fikrinizden ne geçiyorsa yorumlarda da beklerim sizleri. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.